Çağdaş'ın İngilizce Dil Okulu'nda yepyeni bir kursa başlıyoruz arkadaşlar. Kursumuzun adı Noun Clauses, yani isim cümlecikleriyle birlikte 500 mix cümle kurma kursudur. Bu bölümde de diğer bölümlerimizde olduğu gibi karışık bir şekilde hangi konusu, noun clause'un hangi konusu, hangi yapısı karşımıza gelirse gelsin mix bir şekilde, karışık bir şekilde cümlelerimizi Türkçeden İngilizceye çevireceğiz ve bu adette 500 adet olacaktır arkadaşlar. Birinci bölüme başlıyoruz hemen. Her bölümde de 10 adet cümle olacaktır, onu da belirteyim. Evet, birinci cümlemiz. Dünyanın yuvarlak olduğu bilinmektedir. Şimdi biraz da farklı gittim arkadaşlar. Yani genellikle bu bölüm pasiften oluşuyor. Yani pasifle birlikte bakın noun clause yapıları nasıl oluyor, içine nasıl entegre ediliyor? Hep birlikte inceleyelim, görelim. Tekrar okuyorum. Dünyanın yuvarlak olduğu bilinmektedir. Bilinmektedir diyor zaten, cümlenin sonuna bakın burada. Şimdi burada ister özne konumunda getirin bunu. Yani ne bilinmektedir? Soruyorum size. Özne arıyorum değil mi? Ne bilinmektedir? Dünyanın yuvarlak olduğu. Özne konumundaki ifade, altını çiziyorum. Şöyle evet, sarı yapalım. Dünyanın yuvarlak olduğu öznedir. İster bununla başlayın. Bunu özne yazın. Bunu özne yazmak için tabii ki cümleyi özne yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Kısaca hatırlatayım arkadaşlar. That ile birlikte ya da the fact that'i başlatıyorsunuz. Ondan sonra o cümleyi yazıyorsunuz. Özne oluyor bu da. Sonra artı diyorsunuz. Yüklemle devam ediyorsunuz. Sonra devamı zaten geliyor. Yüklem de ne? İşte bilinmektedir. Know fiiliyle birlikte kullanırsınız. Onu pasife çevirirsiniz, bitirirsiniz. Bir de bunun ikinci yolu var. Bunu kaydettiniz siz. Bunu siliyorum. Aslında o yol çok daha basit. O yolda şöyle it öznesini başa getirerek yapıyoruz. Genellikle kullandığımız bir yöntem. It is ya da it to be fiil diyeyim şöyle. Bu it was da olabilir tabii ki. Şöyle yapalım. Burası it is ya da it was ya da işte nasıl koymak isterseniz. Bunu koyuyorsunuz. Sonra bunu that clause ya da the fact that ile birlikte birleştiriyorsunuz. O belirttiğimiz sarılı cümleyi yazıyorsunuz. İki cümlede anlam olarak aynıdır. Tabi yapı olarak farklı konumda yer almaktadır arkadaşlar. Ben genellikle tercih ettiğim zaten cümlelerden de görüyorsunuz. It öznesini daha çok koyuyorum. It öznesiyle birlikte başta yapalım. Ondan sonra diğeriyle de birinci cümlede size göstereyim, örnek olarak verelim. Evet, bilinmektedir. Hemen yazıyorum arkadaşlar. It is known, değil mi? Bilinmektedir. Simple present tense'in passive voice halini yaptım. Ne biliniyor? It is known that. Evet, bu kural da neyin kuralı? Noun clause'ları biz genellikle ikiye ayırıyoruz değil mi?
Bunlardan bir tanesi belirli, bir tanesi de belirsiz. Belirliler genellikle olumlu ya da olumsuz şekilde işte yapılmaktadır, işte bilinmektedir, söylenmektedir ya da söylenmemektedir anlamında kullandığımız zaman gerçekleşiyor. Belirsiz olduğu durumlarda da that ve the fact that kalıpları kullanılmıyor. Baştan hatırlatayım onu. Ne kullanılıyor? Noun clause bağlaçları kullanılıyor. Bağlaçlar dediğimiz işte what, when, where, why, the reason'la birlikte kullanılıyor genellikle why. Ondan sonra which ile birlikte ya da how'la birlikte kullandığımız yapılar. Sonra işte ıp ıpmadığı anlamına gelebilecek if ile ya da whether'la birlikte ya da if or not ya da whether or not ya da whether or if or'la birlikte kullandığımız bütün yapılarda belirsiz olarak kaydediliyor. O şekilde de özet geçelim arkadaşlar. Bunun farkını nereden bileceğiz? Cümle içerisinde nerede, ne zaman, neden, hangisi, ıp ıpmadığı anlamları yoksa genellikle that kullanılır. That de koymazsanız the fact that kullanılır. Tekrardan hatırlatayım küçük küçük noktalarla. O cümlede şu olacak, that'ten sonra dünya yuvarlaktır diyeceksiniz, bitireceksiniz arkadaşlar. The earth is yuvarlak anlamda round'u kullanayım, noktayı koyayım. Çok zor muymuş arkadaşlar? Hayır, analiz ettik, yaptık. Birinci cümle zaten her şeyi bize anlatır. Bütün özeti anlattım. Şimdi tıkır tıkır cümlelerimizi şöyle that'i de bakın şöyle alıyorum. That clause aslında bu arkadaşlar. Esprisi budur that clause'un. Böyle görebilirsiniz. Şimdi yazalım birlikte. Dünyanın nükleer bir savaşın eşiğinde olduğu iddia ediliyor. Aynı kavram. Burada da mesela it öznesiyle yazdım. Burada da it öznesiyle yazalım. Bunu da diğer türlüsüne de çevirelim. Evet, başlıyorum. It is iddia etmek anlamında claim'i kullanalım. It is claimed that, it is claimed that ya da the fact that diyebilirsiniz. Şunu diyeceksiniz. Dünya nükleer bir savaşın eşiğinde diyeceksiniz. Evet, the world ile birlikte giriyorum. Is eşiğinde anlamında on the verge of, on the brink of hangisini kullanırsanız brink of'u kullanalım. On the brink of bir şeyin eşiğinde nükleer bir savaş. A nuclear war diyoruz. Noktayı koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle nuclear yazıyorum. Siz bunu kaydettiniz. Genellikle it öznesiyle birlikte böyle yazılabilir. Ama böyle yazmazsanız ne yapıyorsunuz? Hemen bozuyorum bu cümleyi. Şu that clause'umuz bu değil mi? Bunun cümlesini alıyorsunuz. Hatta that'le birlikte alayım. Alıyorum, başa getiriyorum. It öznesini siliyorsunuz. Bu komple ifade it öznesi yerine geçiyor. That'i büyütüyorsunuz artık. Komple özne konumunda oluyor. Is claimed diyorsunuz. Bitiriyorsunuz. Bu kadar basit bir şekilde yapabilirsiniz. Yapı olarak farkı budur arkadaşlar. Anlam olarak hiçbir fark yoktur.
Evet, devam edelim. 3. Ekonomik durumumuzun bugünlerde düzeldiği varsayılıyor. Bunu it öznesiyle birlikte vereyim yine. Yine bakın passive voice var gördüğünüz gibi. Varsaymak anlamında assume'u kullanalım. It is assumed that, it is assumed that şunu diyeceksiniz. Devamdaki cümle ekonomik durumumuz bugünlerde düzeliyor diyelim. Present continuous tense yapalım. Bizim ekonomik durumumuz, hemen yazalım. Our economic durum situation diyelim. Tamamdır. Situation. Düzelmek anlamında improve'u kullanalım. Gelişmek, düzelmek anlamında. İyiye gitmek anlamında yani. Is improving diyorum. Is improving. Bugünlerde de ister nowadays'i kullanın, ister these days'i kullanın. Ben these days diyorum. Noktayı koyuyorum şu şekilde. That'i de şöyle görebilirsiniz. Ondan sonraki de cümlemiz de budur. Dörde geldim. Depresyonun yaklaştığı gözlendi. Bu zaten net bir şekilde it öznesiyle birlikte başlanabilecek bir cümle. Başlıyorum hemen. Gözlendi diyor. Past hal'i kullanalım mı? Observe'ı kullanalım. Hem de gözlemek, gözlem yapmak, gözlemek anlamında. Observed. It was observed that, gözlendi ki şeklinde de çevirebilirsiniz bunu. Depresyon yaklaştı diyeceksiniz. Bunu da past hali kullanın. Bu cümleyi yazdıktan sonra çok önemli kilit bir ifade daha hatırlatacağım sizlere. Yaklaştı derken arkadaşlar bunu past continuous tense birlikte verelim. Bir süreklilik olsun bu. The depression was approach'ı kullanayım yaklaşmak anlamında. Approaching diyorum. Noktayı koyuyorum. Evet, tamamdır. Şimdi bir ifade daha hatırlatayım. Bakın that clause şu. Şu düzeltiyorum. That'le birlikte yapılan cümle. Bu past halli cümle. Sarıya boyadım. The depression was approaching. Bu da past halli. That clause'un içi aslındaki bu cümle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar zaten hepsinde de öyle yaptık. 4 tane cümlemizde de. Fark ettiniz mi? Ortak bir nokta var. Hep that'le birlikte yaptım. Ve içi de dışı da tense uyumuna uyuyor. Evet. İçi de dışına tense uyumuna uyuyor. Yani burası present olduysa burası da present. Burası present ise burası da present. Burası present ise bakın burası da present. Burası past ise burası da past. Yani past'a past, present'a present şeklinde tense uyumuna uydurmamız gerekiyor. That clause'unda ya da the fact that clause'unda bu tür özelliği vardır. Zaten tense uyumlarını biliyoruz arkadaşlar. Present tense present tense, past tense past tense şeklinde.
Onu da tekrardan hatırlatalım. Ve genellikle şunu da belirteyim arkadaşlar. That clause kullandığınız durumlarda genellikle 3 tane tense tercih ediliyor. O tense'leri de söyleyeyim. YDS sınavında ya da YÖKDİL'de ya da herhangi bir sınavda karşınıza çıkabilir. Test olduğu durumlarda. Birincisi simple present tense. İkincisi simple past tense. Üçüncüsü de present perfect tense. Genellikle that clause'un içi oluyor. Şu sarılı cümle oluyor arkadaşlar. Diğer tense'leri, diğer durumları çok fazla görmeyiz zaten. Will future, be going to, past continuous tense, present continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense. Onları çok fazla görmezsiniz zaten. Bu üç tane tense'i daha çok rastlarsınız. Evet, bu durumun doğal olmadığını belirtmek istedim. Bunu da pastlarla gösterelim. Ben belirtmek istedim. I wanted. Evet, burada da farklı, yukarıdakilerden farklı bir tarzda gelmiş arkadaşlar. Nesne konumunda gelmiş. I wanted to belirtmek anlamında point out'u kullanalım. Point out that diyorum. Evet, cümlemiz gelecek. Şunu diyeceksiniz. Bu durum doğal değildi diyeceksiniz. Pastlarla göstereceğiz. This. Ha, mesela bazı durumlar olabilir. Net kesin bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Yani sizin demek istediğinize de bağlıdır. İstisnai olabilir. Durum gerçekleşmediyse geleceğe yönelik atıfta bulunmak istiyorsanız hani onun işte olacağını, onun olmadığını belirtmek istedim. O şekilde kullandığınız zaman istisnai olarak bu that'in içi de şurası da present olabilir arkadaşlar. Daha gerçekleşmediyse o ifade. Durumun doğallığından bahsediyorsak. This situation. Evet, bu durum doğal değildir diyelim. Isn't ya da wasn't diyebilirsiniz. Söylemek istediğinize bağlı değişir. Natural diyelim. Doğal değildir diyelim. Evet, kapatalım bu şekilde. Bakın burayı past yaptım. Burayı da present yaptım. Ha, diyeceksiniz ki hocam present perfect tense olabilir mi? Bura olabilir. I have wanted şeklinde de kullanabilirdiniz. Onu da belirteyim arkadaşlar. Hemen şöyle that'in de altını çizelim. Arkadaşlarına ihanet etmemesi onun için çok önemlidir. Sondan başlayalım. Çok önemlidir diyelim. It is. It is very. Önemli anlamda important'ı kullanalım. It is very important that. Sonra cümle gelecek. Ha, onun için diyor. For him diyelim. For her de diyebilirsiniz. Sonra that'i bağlayın arkadaşlar. Tabi bunu that'in içindeki cümleyle bağlayamam. Hani it is very important for her. Onun için çok önemlidir. Onun için önemlidir. That ki ne önemlidir? Arkadaşlarına ihanet etmemesi. Arkadaşlarına ihanet etmeyecek diyelim burada. Will future kullanabiliriz. She ya da he fark etmez. Won't diyorum. Will not da diyebilirsiniz. Betray kullanalım burada. İhanet etmek anlamında. His friends.
Her friends diyelim. Noktayı koyalım şöyle. Evet, that'i de burada yine clause olarak verdik. Erkek arkadaşının olmaması anne ve babasını çok üzüyor. Evet, burada şöyle yapalım. Anne ve babasını çok üzüyor. Ne üzüyor? Erkek arkadaşının olmaması. Hadi bunu özne olarak verelim. Neyle başlayacağız? That'le birlikte başlıyorsunuz. Ya da the fact that de diyebilirsiniz. Yazalım mı the fact that'i? Ben çok kullanmıyorum. The fact that'le kuralım. Şunu diyeceksiniz. Erkek arkadaşı yok. She has no diyelim. Bu şekilde yapalım. She has no boyfriend. Farklı türde de yazabilirsiniz. Özne konumdaki ifade bu. Üzüyor. Neyi kullanalım? Upset'i kullanalım. Is, present continuous tense yapıyorum. Is, çok üzüyor. Very, upsetting diyorum. Upsetting. Kimi? Upset genellikle to ile kullanılır. Birini üzmek anlamında. Anne ve babasını her parents diyoruz. Noktayı koyuyoruz. Bu kadar. The fact that de hikayesi de budur arkadaşlar. Yabancı olması iş bulmasını zorlaştırıyordu. Onun yabancı olması özne konumdaki ifade. Hemen yazalım. Şöyle diyelim. That he was yabancı diyeceğiz. Foreign diyelim. Foreign. Yabancı olması zorlaştırıyor. Zorlaştırmak anlamında make difficult'u kullanalım. Made it difficult zorlaştırıyordu. Ne yapmasını? To infinitive var. To sıfattan sonra to infinitive kullanılır. İş bulmasını. To find a job. Şöyle kullanabilirsiniz. It öznesini de getirmek istediğiniz zaman getirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle özneyi yapıyoruz. Ahmet'in nişanlısını görmek istemediği açık. Sondan başlayalım. Bir de şunu hatırlatayım tekrardan. Farklı bir ifade. Açık diyor ya şurada bakın cümlenin sonunda açık var. Eğer şurada da önemli var mesela. Bunları gördüğünüz zaman genellikle neyle biter? İşte istemediği diyor. Fiil var burada. Hocam yüklem fiil istemek değil mi? Cümlenin sonuna bakın arkadaşlar. Fiil ya da sizin kurmak istediğiniz yüklem tarzı ifade oradadır. Açıktır diyor bakın. Burada it öznesiyle birlikte başlayın hemen. Yani it is clear that deyin, sonra cümleyi kullanın. Evet, isimle bittiği zaman, sıfatla bittiği zaman hemen it öznesine dönün. It is clear that açıktır cümle. Ahmet nişanlısını görmek istemiyor diyeceksiniz.
Evet, Ahmet doesn't want to see his fiancée diyelim. Evet, nişanlısını görmek istemiyor, istemediği açıktır şeklinde kullanalım. Bu tür durumlarda daha çok it öznesine yönelin, daha çok yakışmaktadır ve akıcı olarak daha iyi uymaktadır. Onu da belirteyim. Bakın şöyle. Son cümle. Savaşın bittiğine dair bir söylenti vardı. Bunu şöyle diyelim. Söylenti anlamında rumor'la birlikte verelim. Yani it was a rumor şeklinde kullanalım. Şöyle öyle yazacağım. It was a rumor that savaş bitti. Bitmek anlamında over'ı kullanalım. To be fiille birlikte. The war, yine past hali kullanacağım. The war was over diyoruz. Şöyle noktaya koyuyorum. It was a rumor that the war was over. Savaşın bittiğine dair bir söylenti vardı şeklinde kullandım. Ha diyeceksiniz hocam, dair anlamında burada bir edat gerek var mı? Hayır, that onu karşılıyor zaten arkadaşlar. Biraz içgüdüsel olarak yaklaşırsanız rahatlıkla bunu anlayabilirsiniz. İkinci bölümde görüşürüz.